Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayrettin ve bugün sizlerle birlikte Emily Wants to Play'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Korku oyunu, böyle bir korku oyunu varmış. Arkadaşlar en düşük ayarda oynuyorum. <laughs> Bu yüzden sizden çok özür diliyorum. Bilgisayar full grafik oynatmıyor. Benim bilgisayar oynatıyor da FPS çok düşük oluyor arkadaşlar. Bu yüzden hiç bilgisayar yormaya gerek yok dedim ve hemen oyuna geçelim dilerseniz arkadaşlar. Oyunu tabii ki de videolarını izledim. Oğlum, çok korkunç, acayip bir korkunç oyun ve bir pizzacı.
Hello? Your pizza's here.
Gecenin bu saatinde pizza. Ha, burayı gördüm. Evet, burayı gördüm, bu yüzden şey yaptım. Ha, ışığı kapatabilirim. Allah. Kapatma oğlum. Ne diyorsun sen? Hiç kapatılır mı o kapı şey ışık ya? Aa. Yavrum sen kimsin? Şu dalmasın bize palyonço falan. Tövbe tövbe. Neyse. Bu Emily olması lazım. Şurada bir palyonço, bir tane de bebek, bebek dediğim şey giymiş bebek var. Bu niye gözükmüyor abi? Ha, gözüküyor. Ha, arkaya çevirirken tamam. Shift mi? Shift'le koşuyoruz. Tekerlekle zoom yapıyoruz. Sağ tıkla bunları flashlight. Ha, flashlight var. Flashlight. Işık, fener gördüm orada herhalde, fener. Bir kapı açıldı daha demin, arkamızdan açıldı herhalde. Oh. Abi bir dakika ya. Hiçbir... Abi bu oyunun bazı korku oyunlarının arkadaşlar sadece şeyi olsun. Ya Allah. Gerilim müziği olsun ama bunun sessizliği beni çok geriyor arkadaşlar. I think they want to kill me. Ne demek? Hiç bilmiyorum. Arkası yok mu? Var. Bu ne? Boş ver. Oğlum ben bunu hayatta gidemem ya. Buralara bir şey. Şuraya el izi mi çıktı yoksa ben mi yanlış gördüm? Ha, yanlış görmüşüm. Yoksa doğru mu gördüm ha? Yanlış görmüşüm. Herhalde.
Bir tane. Allah bismillahirrahmanirrahim.
It's been over a month now, and the police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple.
Abi şu anda sen İngilizce mi konuşuyorsun?
The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
I just want to play.
The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the street.
Bir dakika, neydi bu? Play başlamak demek.
There were no signs of forced entry, and the police have ruled out burglary as a motive.
Gerisini bilmiyorum. Where is she?
Neither body had any injuries, and the cause of death could not be determined by the coroner. It seemed as though the residents were preparing to move. The police have yet to find any leads.
Abi bu oyun beni çok gerdi ya. Ben bunu oynayamam ki abi.
The house has been boarded up while the investigation continues.
Ben bunu hayatta oynayamam.
In other news, local pizzeria burns down.
Oğlum ben burada kaldım ya. Abi bir tırsıyorum şu anda. Anlatamam yani. Abi hiç bu ne abi ya? Yapma gözünü seveyim. Şu kapının şuradan bir şey çıkacakmış gibi bana şey yapıyor. Oğlum ben gidemem ki oraya ya. Neyse dur. Gözlerimi kapayıp gideceğim. 1, 2. Ha bir şey yokmuş. Burada bir ses. Abi bu oyun çok gerdi beni ya. Ay. Yemin ediyorum o ne? O ne sesi? O ne sesi? Abi şu anda gözlerim kapalı. İlerle. Aç. Bakayım. Hiçbir şey yok. Abi bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Saat şu anda 12 gösteriyor. Bu saatlerden zaten saatin kendisi zaten. Hadi bismillah. Bu ne sesi abi? Abi ben hayat ayrılamam ki abi. Abi ben, abi bu ne ya? Oh. Abi ben böyle kalıyorum abi. Yok abi ben gidemem. Şuraya bak. Çok geriyor beni. Hayır abi ben burada kalıyorum abi. Ciddi. Ciddi ciddi diyorum. Tamam oh. Abi ben hayatta gidemem oraya. Hele şu karanlık yere beni burada kesin gidemem yani. Beni yani kesseler gidemem. Abi benim yanımda birisi olacak ki, yani birisi olacak ki şey yapayım yani abi. Nasıl desem size? Oynayayım yani, gideyim. Yanımda korkacak biri olsun.
Abi o da olmayınca çok hani geriyor beni abi böyle bu tür oyunlar. Beni bayağı bir geriyor. Artık bilmiyorum. Belki de devam etmem buna. Ha, belki de devam etmem aynen. Devam etmem abi. Çok geriyor çünkü bu oyun beni ama ha derseler ki yanımda birisi var. Yanımda birisi varken oynarım arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmaz. Neyse beyler, bir videonun daha sonra gelelim. Abi çok kısa oldu. Çok özür diliyorum sizden. <laughs> Videoyu beğenin, yorum yapın ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.